Kıymetli kardeşlerim, meşakkatli günler bize rahat günlerin önemini hatırlatır. Musibetler, sıkıntılar hakeza bize güzel günlerin önemini anlatır. Eşya zıttıyla kaimdir. Soğuk olmasaydı sıcağın kıymetini bilmezdik. Gündüz gece, genç yaşlı, iyi kötü, güzel çirkin, bütün bu karşılaştırmalar bize aslında bir anlamda iyi olanın kıymetini, nimet olanın kıymetini anlatmaktadır. Bugün biz caminin ne büyük nimet olduğunu, cemaat olmanın ne büyük nimet olduğunu, cumanın ne büyük bir nimet olduğunu, hatta sokağa çıkmanın ne büyük bir nimet olduğunu bizim sokaktan mahrum edildiğimizde ancak anladığımız bir gerçek olarak karşımızda durmaktadır. Aslında hayata nereden baktığımız da çok önemlidir. Hayata nereden baktığımız bizim konumumuzu, durumumuzu, duruşumuzu, düşüncemizi, inancımızı bütünüyle belirleyen şeylerdir. Biz nereden bakıyoruz? <clears throat> Olmayandan bakarsak, eksikten bakarsak, yetmeyenden bakarsak olanı göremeyiz. Olanın büyüklüğünü göremeyiz. Yetenin ne kadar yeterli olduğunu göremeyiz. Var olanın yok olandan daha çok olduğunu görüp anlayamayız. Bu yönüyle Rabbimiz bizi Kur'an'a şu ayeti celileye yönlendirerek buyurur ki Bismillah ve atâkum min kulli mâ se'eltumû. Siz ne istediyseniz veya neye ihtiyaç duyduysanız ihtiyaç duyduğunuz her bir şeyi biz size verdik. Öyle değil midir? Bakın biz kendimiz bile bu dünyaya gelişimizde kendi irademiz yoktur. Annemiz elimizden tutmasaydı ayağa kalkamazdık. Hayata tutunamazdık. O kadar zayıf bir durumdaydık. Cenab-ı Hak bizi iç donanımızla muhteşem bir donanım ve bizim dışımızda bu bedenin, bu duyguların, bu düşüncelerin, bu inancın, efendim bu hissiyatın sıhhatli bir şekilde yaşayacağı dış çevreyi Cenab-ı Hak tam bize uygun bir şekilde donatmış. Ne istediyseniz veya neye ihtiyaç duyduysanız onların tamamını size verdik. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer siz Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız saymakla tüketemezsiniz. Bırakın onları yemeyi, içmeyi, tüketmeyi, eskitmeyi. Siz onları elinize bir kalem, bir kağıt alsanız, bir ömür size verilenleri ayrıntılı bir şekilde yazmaya kalksanız tüketemezsiniz. Ama insan baktığı yer insanın konumunu belirler dedik ya, İnsan olandan bakmaz, olmayandan bakar. Eline bir kalem kağıt aldığında olanları listelemeyi hiç düşünmez. Olmayanları sıralamaya çalışır.
Olmayanlara kilitlendiğinde, odaklandığında aslında insan olanı ıskalar. Olanları, olanlara ne kadar şükretmemiz, ne kadar hamd etmemiz gerektiğini anlar. Geçen yıllar Ocak ayında, yani hemen hemen bir yıl geçmiş üzerinden, çok kıymetli değerimizi, annemizi yoğun bakımda, yoğun bakımın kapısında çaresiz bekleyişimizde şahit olduğum bir hadise vardır. Gözümün önünden hiç gitmez ve her durumda birçok şeyi hatırlatır. O da şudur. İnsanlar geliyorlar oraya, tıpkı bizim gibi yoğun bakımın önüne ailece geliyorlar. Tek başına gelenler var, çoluğuyla çocuğuyla gelenler var. Annesinden, babasından, içerideki yakınından bir haber almak için sadece saat on ikide doktorların bir kişiye izin vererek içeri girip hastasını görüp dışarı çıkıp sonra da doktordan durumuyla ilgili bilgi alırlar. Ben orada geç saatlere kadar sandalyede oturan, sandalyelerde oturan insanların çaresizlik içerisinde beklerken bir kadının şu telefonla konuşurken şu cümleleri hiç aklımdan gitmez. Derdi ki, demişti ki, Allah'a çok şükür bugün on birinci günündeyiz. Hastanede yoğun bakımın önündeyiz ve bugün gözlerini hafif kımıldattı. Ne, ama bunu söylerken ne muhteşem bir sevinç içerisinde söylediğine şahit oldum. Meğer bir gözün kapağını kımıldatmak ne büyük bir mutluluk, ne büyük bir nimetmiş. Gün geliyor ondan bile insan mahrum oluyor. Bugün biz bu çaresizlik içerisinde küresel sorunun girdabında evlerimize kapanmış, birçoğumuz iş yerimizi açamaz durumda, birçoğumuz en yakınımıza yaklaşamaz durumda iken en sevdiklerimizin efendim ziyaretinden mahrum, onların sohbetinden mahrum bir vaziyette iken aslında sadece bu olaya kilitlenerek hayatımızı zindan etmeyelim kıymetli kardeşlerim. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri saysanız saymakla bitiremezsiniz. Ama siz sadece virüse kilitlenirseniz diğer nimetleri ıskalarsınız ve bunun da size kazandırdığı hiçbir şey yoktur. Sadece kaybettirdiği durumlar vardır.